Siyonistlerin Gazze'ye yaptığı saldırıların ardından Gazze'nin yeniden inşa edilmesi için dünyanın dört bir tarafından yardımlar sürüyor. Malatya'da Sivil Toplum Kuruluşları Platformu Gazze'ye fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi kuracak. Projeyi tamamlayan platform yapacakları merkezle ilgili bir basın açıklaması yaptı.
Siyonistler 11 gün boyunca Gazze'yi havadan bombaladı. Gazze adeta deprem yaşamış hayalet bir kente döndü. Gazze'nin yeniden inşası için Türkiye'de sivil toplum kuruluşları yardım çalışmaları sürdürüyor. Malatya Sivil Toplum Kuruluşları Platformu, Gazze'de Malatyalılar Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi binasını inşa etmeye karar aldı ve yapılacak merkezin projesini hazırladı. Gazze'de inşa edilecek Malatyalılar Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi binasının projesinin tanıtımı ile ilgili Malatya Sivil Toplum Kuruluşları Platformu tarafından Yeni Cami Meydanı'nda resim sergisi ve basın açıklaması düzenlendi. Platform adına basın açıklamasını okuyan Eğitim Birsen Malatya Birnoğlu Şube Başkanı Hüseyin Söylemez, rehabilitasyon merkezinin 1000 metrekare alan üzerine kurulacağına vurgu yaptı.
İsrail mallarının boykot edilmesi amacıyla yaptığımız istişarelerde özellikle yerel marketlerin ve Malatya halkının duyarlılığı bizleri memnun etmiştir. 1000 metrekare alan üzerine 630 metrekare bodrum, 650 metrekare giriş, 650 metrekare birinci kat olmak üzere 1930 metrekare kapalı, 350 metrekare açık alandan oluşan bölgenin ihtiyacına cevap verebilecek Malatyalılar Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi binasını inşa etmeye karar verdik.
Yapılacak rehabilitasyon merkezi projesinin hazır olduğunu ve kısa sürede yapımına başlanacağına dikkat çeken Söylemez, sivil toplum kuruluşlarının yanı sıra siyaset, yerel yönetim, iş insanları ve tüm Malatyalılardan destek aldıklarını dile getirdi.
Projesi hazır olan ve yapımına kısa sürede başlanması düşünülen merkeze sivil toplum kuruluşlarının yanı sıra siyaset, yerel yönetim, iş insanları ve tüm Malatyalılardan gerekli desteği almaya başladığımızı memnuniyetle belirtmek istiyoruz. Belirtilen projeyle ilgili nakdi desteklerimiz için kullanacağımız hesap numaraları daha sonra kamuoyu ile paylaşılacaktır.